Cinayeti aklama, yargıla. Cinayeti aklama, yargıla.
Basına ve kamuoyuna erkek devlet işbirliğiyle katledilen Ayşe Tokyaz için isyandayız. Ayşe'nin katili yalnızca Cemal Koç değildir. Örgütlü erkek egemen anlayışa hakim devlet politikalarının temsilcileri de Ayşe'nin katilidir. Biz kadınlar bir kadın daha göz göre göre kaybettik. Ayşe Tokyaz erkek devlet ittifakının göz yumması, koruması ve sorumluluk almamasıyla hayattan koparıldı. Fail eski polis memuru Cemal Koç'tur. Ayşe'ye yönelik sistematik şiddetini herkesin bilmesine rağmen hiçbir devlet kurumu harekete geçmedi. Çünkü fail bu şiddeti uygularken yalnız değildi. Arkasında onu koruyan bir devlet, kolluk ve cezasızlık politikası vardı.
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Ayşe Tokyaz ikiz kardeşiyle birlikte Hatay'dan İstanbul'a üniversite eğitimi için gelmişti. Ancak karşılaştığı erkek şiddetine karşı başvurduğu devlet mekanizmaları tarafından yalnız bırakıldı. Cemal Koç isimli eski polis amiri tarafından sistematik biçimde tehdit edilen, izole edilen ve şiddete maruz bırakılan Ayşe defalarca kardeşi aracılığıyla emniyete bildirildi. Ancak kolluk kuvvetleri faile dönük hiçbir koruyucu ya da önleyici tedbir almadı. Ayşe Tokyaz'ın can güvenliği devletin açık ihmaliyle hiçe sayıldı. Emniyet altmış iki seksen dört sayılı kanunu uygulamadı, İstanbul Sözleşmesi'ni yaşatacağı bir kadın daha öldü. altmış iki seksen dört sayılı kanun şiddete uğrayan ya da uğrama, uğrama ihtimali olan kadınların korunmasını emreder. Polis ve jandarma kadının beyanını esas alarak koruma tedbirlerini derhal almakla yükümlüdür. Ancak Ayşe Tokyaz örneğinde polislerin bir şey, bir şey yapamayız diyerek şiddeti normalleştirdiğini, ihbarları, ihbarları görmezden geldiğini ve faille kurumsal dayanışma içerisine girdiğini gördük. İstanbul Sözleşmesi tam da bu türden şiddet biçimlerine karşı devletin yükümlülüğünü tanımlar. Ancak Türkiye'nin sözleşmeden çekilmesiyle birlikte kadınların korunma hakkı sistematik biçimde gasp edilmiş, cezasızlık ve kurumsal ihmaller daha da yaygınlaştırılmıştır. Ayşe'nin şikayetlerine duyarsız kalan karakollar, ifade bilgilerinin failin sırtına göz yuman emniyet birimleri ve uyuyoruz diyerek ölüm paketi geçiren kamu görevlileri bu erkek devlet şiddetinin aktif failleridir.
Bu bir bireysel şiddet değil, patriarkal devletin örgütlü suçudur. Ayşe Tokyaz'ın tanıklığı açıktır. Polisler Ayşe'yi korumamış, aksine kardeşinin ifadesini faile ulaştırmış, ihmali savunmakla kalmayıp kadına yönelik aşağılayıcı tutumlar sergilemiştir. Ayşe'nin yaşama hakkı erkek egemen devlet aklı tarafından gasp edilmiştir. Bu bir ihmal değil, örgütlü bir suçtur. Bu cinayetin sorumlusu sadece Cemal Koç değil, onu koruyan, kollayan, soruşturmaları örtbas eden ve kadınların adalet arayışını bastırmaya çalışan tüm kamu görevlileri.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Bugün bir kez daha haykırıyoruz. Ayşe Tokyaz'ın ölümünde sorumluluğu bulunan tüm emniyet ve diğer kurumlara mensup kamu personelleri ve yardım yataklık eden siviller için etkin soruşturma yürütülüp yargılanmalıdırlar. Cemal Koç derhal tutuklanmalı, kadın cinayetlerini meşrulaştıran cezasızlık politikalarına son verilmelidir. altmış iki seksen
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor.
altmış iki seksen dört sayılı kanun tüm kurumlarda etkin, bütünlüklü ve cinsiyet eşitliği perspektifiyle uygulanmalıdır. Türkiye, kadınların yaşam hakkını garanti alan İstanbul Sözleşmesi'ne yeniden taraf olmalı ve yükümlülüklerini eksiksiz yerine getirmelidir. Bizler bu davanın takipçisiyiz. Erkek devlet şiddetini teşhir etmekten, adalet talebini yükseltmekten, kadınların güvende yaşayabilecekleri bir dünya için mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Ayşe Tokyaz için adalet yerini bulana kadar sokaklarda, meydanlarda, mahkemelerdeyiz.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Yaşasın kadın dayanışması.
Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.